Hello hello, Yağmur ben. Bu yolculukta her minik adım seni daha iyi bir İngilizceye götürecek ve biz her bölümde yavaş yavaş İngilizceni geliştireceğiz. Yılmak yok, pes etmek yok. Eski bütün metotları çöpe atıyoruz. Yeni metotlarla ve yeni yaklaşımlarla İngilizceni güçlendiriyoruz. Hazırsan başlıyoruz. Bu videoda ise İngilizceni bir üst seviyeye çıkarıyoruz. Daha native like görünmeni sağlayacak ifadeler öğreniyoruz. Şimdi birine text me, yani bana yaz demek yerine hit me up diyebiliriz. Örnek cümlemizi görelim.
Just, just hit me up real quick, okay?
Hit me up, honey.
Wondering if it would be possible.
Allie, please tell me you didn't invite me to breakfast to hit me up for pills.
I will pay the bill. I will pay the bill. Yani ben de, ben öderim demek yerine it's on me. It's on me. Yani ben de, ben hallederim. Bırak bana gibi bir ifade. It's on me. Örneğimizi görelim.
It's on me.
It's on me.
It's on me.
It's on me now.
Think about it. Yani bunun hakkında, bunun için düşün, bunun hakkında düşün demek yerine sleep on it. Aslında hani o düşünceye yatmak gibi, o düşünceyi düşüne, düşünmek, daha detaylı düşünmek gibi. Sleep on it.
I don't know, maybe we should sleep on it. Talk again in the morning.
Maybe we should sleep on it?
Let's sleep on it. Sleep on it.
Suggest you sleep on it.
Birisine shut up demek yerine zip it diyebiliriz.
Yeah, you zip it or I'll come up there and zip it for you.
Zip it. This is where you zip it, all right? Zip it.
Yine bu ifade de çok ilginç. That's so bad. Yani bu çok kötü demek yerine that's a bummer. That's a bummer diyebiliriz.
That's a bummer. Okay.
That's a bummer.
That's a bummer.
Ay çok pahalı. Too expensive demek yerine a rip-off. A rip-off diyebiliriz. Örnek cümlemize görelim.
What a rip-off.
Oh, it's an action adventure with some humor, kind of a rip-off of Miami Vice and...
That's it, that's rip-off.
Dinliyorum. I'm listening demek yerine I'm all ears. Yani tüm kulaklarım sende gibi. I'm all ears.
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 Kimseye söylemem. I won't tell anyone. I won't tell anyone yerine my lips are sealed. My lips are sealed.
My lips are sealed.
My lips are sealed.
Sorry, Francis. My lips are sealed.
Nasıl buldunuz? Bence çok havalılar. Düşünsenize, birisine I'm listening demek yerine I'm all ears. Ya, tüm kulağım sende. Ya da I will pay it. Ben öderim demek yerine shh, it's on me diyoruz mesela. Çok cool. Erkekler yapabilir bence bunu. <laughs> Bunun için bence bu video çok ama çok güzeldi. Özellikle size daha böyle native like görünmenizi sağlayacak. Bu videoyu bir arkadaşınıza lütfen gönderin. O da seyretsin. Hatta yorumlarda da bu buluşalım. Lütfen abone olmayı, likelamayı unutmayın.